Merhaba arkadaşlar, Rençber TV'ye hoş geldiniz. Ben Kemal Beytekin. Sevgili arkadaşlar, değerli takipçiler, bugün 19 Nisan 2025. Yaklaşık 25 gün önce ekmiş olduğumuz biberimizin üzerini açtık. İlk bakımını yapıyoruz. Şöyle ortaya toprak atıyoruz. Güneş yakmasın diye ve ilk gübrelemesini de yapacağız. Genelde şu sorularla çok karşılaşıyorum. Biberi eker ekmez hemen ilk suda gübre vermek isteyen arkadaşlar oluyor. Değerli dostlar, ben kendim en az 15 gün, 25 gün bibere hiçbir şey vermiyorum. Ondan sonra bitki kendini tutuyor. O esnada zaten senin vereceğin gübreye ihtiyacı yok. Şimdi bu çeşit biraz bodur. Sonradan gelişen, sıcağı görünce gelişen bir çeşit. Arnavut biberi. Acı sivri biber gibi değişik bir şey. İlerideki videolarda görürsünüz. Başta biraz sıkıntılı gelir. Ama sonradan güzel çalı yapar. Şimdi ilk gübrelemeyi yapacağız. Şimdi pikabın oraya gidelim. Hangi gübreleri veriyoruz? Niçin veriyoruz? Ne kadar oranlarda veriyoruz? Ondan da bahsedeceğiz. Ekimlerimiz genel olarak bitti. 3-4 gün önce ekimi bitirdik. Bu ilk ektiğimizdi. Bunun üzerini tülle kapattık. Şu marul tülü var ya. Marul tülüyle kapattık. Biraz kurt yeniği olanlar oldu. Onların yerine şu dana burnu kesmiş mesela. Onların yerine biraz aşı yaptık. Şu an genel durum, kendini kurtaranlar güzel. Kapya ve jelipon bundan daha kuvvetli. Bu arada bu standart biber. Kapya ve jelipon bundan daha kuvvetli. Daha hızlı gider. Ama bu sonradan gelir. Sıcağı görünce daha güzel çalışır. Şimdi şuraya kadar, şu tüllerin olduğu yere kadar. Bunlar 20 kaç gün oldu ortak? Akşam ne dedik? 22 gün mü? 23 gün falan olmuş. Burasını da yeni ektik. 3-4 gün daha yeni kök atıyor. Buranın gübrelemesini en az 10 gün sonra yapacağız. Şimdilik şeyin gübrelemesini yapıyoruz. Erkencilerin. Size tavsiyem ilk 15 gün gübre atmayın. Bitki zaten ufacık bir şey. Yani gübreye ihtiyacı yok. Topraktaki besinler ona yeter de artar bile. Vay şu takviyeydi, bu köklendiriciydi, bu coşturucu, bu hızlandırıcı. Onların hepsi bana göre hikaye. Tabii iş yapıyorlar mı? Yapıyorlar ama o dönemde ihtiyacı yok bence. Bir kendini toparlasın, kökünü atsın. Ondan sonra gübrelemeyi yaparsınız. Şimdi ilk gübrelemede ne yapıyoruz? Sulayacağımız alan 25 dönüm üremiz var. Amonyum sülfat şeker gübresi, MAP gübremiz var. Monoamonyum fosfat, çinko sülfat var ve humik asit var. Bir de şurada güherçilemiz var. Potasyum nitrat. Bunların oranları totalde vereceğimiz gübre 3-4 kiloyu bulacak. Yani çok fazla bir gübreye gerek yok. Bitki ufak, ileride bunu artırırız ama şimdilik bunlar yeter. Dekar bazında söyleyeyim. Dekar bazında dönüme 2 kilo MAP gübresi, 1 kilo amonyum sülfat şeker gübresi, yarım kilo üre yeter. Şimdi hava soğuk. Soğuk olduğu için üre daha sonra iş yapar ama yine de veriyoruz. Humik asitimiz var. Bunu bütçenize göre, ürünün kalitesine göre verebilirsiniz. İşte 20 kilo bu. Bunu 25 dönüme atacağız. Dediğim gibi bitki küçük olduğu için şimdilik yeter. Çinko sülfat dekara 200 gram. Şimdi bunları söylüyorum. Daha sonra niye bunları veriyoruz onlardan da bahsedeceğiz. Ve potasyum nitrat güherçile yani. Bundan da dönüme yarım kilo. Yarım kilo potasyum nitrat, 2 kilo MAP, 1 kilo şeker, yarım kilo üre, 200 gram çinko sülfat ve 1 kilo da humik asit veriyoruz. Gelelim bunları niye veriyoruz? MAP gübresi 12-61, 61 fosfor en yüksek fosforlu gübrelerden bir tanesi. Hem köklenme için hem bitkinin kalınlaşması için bu dönemde bunu veriyoruz. İleride de çiçeklenmeye çok faydası oluyor. Şimdiden vermek gerekiyor. Amonyum sülfat şeker gübresi, azot gübresi, amonyum azotu. Bu da azotu bilmeyen yoktur. Çalının coşması için veriyoruz. Üre de keza aynı şekilde. Çinko sülfat bitkide çalı ve gövde kalınlığı, gövde uzamasına yarıyor. Yani sadece boş yaprak yapmıyor. Hem köklenmeye faydalı, bir de bitki içinde birçok görevi var. En önemli görevlerinden bir tanesi şu an için bitkide, bitkiler küçük ya, gövdeyi kalınlaştırır. Biberin boyunu uzatır. Boş uzatmaz yani dolu dolu götürür. Ondan sonra potasyum nitrat. Şu anda bizim potasyuma ihtiyacımız yok. Bitkinin de fazla bir ihtiyacı yok. Potasyum fakat bitkide su alışverişinden sorumlu olduğu için potasyum verdiğiniz zaman bitkiniz eğer susuz kalmışsa o stresten kurtarır. Çok suluysa yine o stresten kurtarır. Bitki içindeki su akışından sorumludur. Canlılık getirir, böyle parlaklık getirir potasyum. İçinde ayrıca nitrat da var 13 oranında. O da yine çalı yaptırır.
Üreyi biliyorsunuz, anlatmaya gerek yok. Humik asit, bu da köklendirici ve bitki içinde köklerin orada mikrobiyal canlılığın oluşmasına katkıda bulunuyor. Kendisi oluşturmuyor ama yardım ve yataklık yapıyor. Öyle diyelim. Sevgili arkadaşlar, ilk gübrelememiz bu şekilde. Benim değerli ortağım da şu anda gübreleri boşaltıyor.
Benim görevim ne?
Benim değerli ortağımın görevi gübre boşaltmak. Biraz sonra ben de yardım edeceğim video bitince. Şimdi her tarlanın, her bitkinin kendine has gübreleme yöntemi vardır. Aynı biber de olsa bir tarlada farklı uyguluyoruz, öbür tarlada farklı uyguluyoruz. Ama bu uygulama genel olarak bütün biberler için ilk gübrelemede bunu kullanabilirsiniz. Çok da faydasını görürsünüz. Totalde vereceğimiz gübre dediğim 4-5 kilo. Şu anda bu 4-5 kilo 10-15 gün bu bitkiyi götürür. Aslında biraz daha az kullanıp, bizim işlerimiz tarla fazla olduğundan dolayı sürekli gübreyle uğraşamıyoruz. Biraz daha az kullanıp daha kısa sürede gübre atabiliriz. Şu anda bu bitkinin dönüm bazında gübre ihtiyacı, tüketim ihtiyacı bir günde 150 gram gübredir. Total bunların hepsi. 150 gram gübre tüketir. 100 gram, 150 gram gübre tüketir. O da toprakta da var zaten. Siz de takviye ettiğiniz zaman 150 gram, yani 1,5 kilo gübre verirseniz, 2 kilo gübre verirseniz bir hafta 10 gün bir dönümü götürür. Diğer şeyler de olacak. Jeliponun gübrelemesi var. O da şurada şu beyaz görüken yer jelipon. Yanında ki tarla, o da kapya. Onun öbür tarafında yine bir 20 dönüm kapalı kapya var. Kapalı dediğim meçli böyle. Burası Arnavut. Şu karşı hatlar, orası Arnavut. Şu otlu yer, orası jelipon ekilecek. Daha o Mayıs'ta ekilecek. Mezarlığın ora var. Her tarlanın gübreleme çeşidi farklı olacak. Ama ilk gübrelemede bu hepsini bundan yapacağız. Siz de bunu yapabilirsiniz. Yani faydasını görürsünüz. Bir de arkadaşlar birkaç gün, bu 1-2 hafta biraz video gelecek. Ondan sonra biraz şöyle 40-50 gün videolara ara vereceğim. Bir kutsal yolculuğumuz olacak Allah nasip ederse. Mayıs'tan itibaren Haziran'ın 10'una kadar tarım videoları gelmeyebilir. Yeni videolarda görüşmek üzere. Adana Sarıçam, Çatalan bölgesi Kılbaş köyünden hepinize saygılar, selamlar olsun. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.